Merhaba gençler. Şimdi mol kavramını gördük. Artık burayı iyice pekiştirmemiz gerekecek. Basitten zora doğru götüreceğimiz soru kalıpları var ama ütopik soruları burada geçemeyeceksiniz. Biraz, yani ütopik demeyeyim de biraz daha zorlayıcı sorular için mutlaka nereye geçeceksin? Soru bankasını kullanmak zorundasınız. Yani şu anda biz aslında bir alıştırma yapıyoruz. Alıştırma evresindeyiz. Peki geldik birinci sorumuza. Birinci sorumuz bize şunu söylüyor. 2 mol Fe2O3 bileşik kaç tanedir? Aa hocam benim bildiğim bir yapı vardı. Ben bir şeyin mol sayısını biliyorsam Avogadro sayısıyla çarptığım zaman kimi buluyordum? Tanecik sayısını buluyorum. O zaman bak şıklara baktığımızda Avogadro'yu Na diye yapsaydı kurtardıydı. Ama böyle yapmadığı için otomatikman çarpmak zorundasın. Yani 2 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23'te çarptığını gösterecek sana. Çarptığımız zaman normal virgül yokmuş gibi çarp. 2 ile çarptım 4, 0, 12 dedin. Yapıda 2 tane virgül kaydırmış. O zaman 12,04 çarpı 10 üzeri 23 şeklinde karşımıza getireceğiz. Hangi seçenekte? Böyle bir seçenek yok. Nerede? C seçeneği var. Bak C seçeneği bir sıfır kaydırmış. Sağa doğru kaydırsam 23 şeklinde karşımıza geliyordu. Bu yüzden cevap C olacak. Geldim 2'ye. 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane kestim burada. Neden? Diyorsun ki hocam bir yapıda eğer ki tane ifadesini kullandıysa doğruca ne yapman gerekiyordu? Bunu Avogadro sayısına bölecektin. Yani 1,806 çarpı 10 üzeri kaç demiş? 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 şekline getireceğim mi? 23'ler birbirini çizikledi mi? Kaç katı? 3 katı. 3 katı 0, 3 katı 18. Ama bir nokta geldiği için bu adam 0.3 mol olarak karşımıza gelecek. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Üçüncü sorumuza gelelim. 0,2 mol kalsiyum bromür bileşiğinde kaç tane brom atomu vardı? Bak iç bilgiyi söylemiş sana. İç bilgiyi söylediği için şöyle yapalım mı? Benim bileşiğim 0,2 mol. Bak 0,2 mollük bir bileşik. Hangi bileşik? Kalsiyum bromürden bahsetmiş. Kalsiyum bromürün içerisindeki taneci bulmak için 1 mol bileşikte 2 mol brom var. Çarpı bende kaç mol bileşik var? 0,2. 0,2 çarptığım zaman bunun içerisinde 0,4 mol brom olduğunu bulduk. Tamam mı? Bana diyor ki kaç brom atomu vardır? Kaç ne? Mol mü gram mı? Hiçbir şey söylemediyse neydi? Taneydi. O zaman benim yapacağım olay, ben mol sayısını biliyorum. Avogadro ile çarptığım zaman tanecik sayısını bulacağım. Yani 0,4 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 diyeceğim. Peki 4 ile 2'yi çarptım 8. 4 ile 0 4 24. Bak yapıda 1 2 virgül burada kaymış. 1 virgül burada, toplamda 3 virgül kayacak. 3 virgül kaydırdığımda 2,408 çarpı 10 üzeri 23 olarak karşımıza gelecek. Nerede o da? D seçeneği olarak karşımıza çıkar.
Geldim dördüncü soruya. 0,5 mol atom içeren. Ha, benden istediğin şey atom. Bak içeride atomu vermiş. O zaman şöyle bir şey diyecek miyim? Bu CH4 bileşiğini verdin sen bana. Ancak bu bileşiğin komplesinin kaç mol olduğu hakkında bilgi söylemedin. X mol dedi. Ama dedi ki bak bunun içeride atomu ben sana söyledim. 1 mol bileşikle toplamda 5 mol atom bulunuyor. Bende kaç mol bileşik var? X mol. O zaman 5x mol atom içerir. Bana diyorsun ki 0,5 mol atom içerir. O zaman bunun eşitinin 0,5 olduğunu söyledim mi? Yani x dediğim şey eşittir 0,1 mol olarak karşımıza geldi. Bileşiğimiz ne kadarmış? 0,1 molmuş. Bu molekülü kaç tanedir diyor. Yapacağımız işlem ne? Tanesini bulmak için 0,1 çarpı Na olarak karşımıza gelecek. Ama şıklara baktığımızda böyle bir şey yok. O zaman bölülü ifade yazacağım. Bunun eşit aynı zamanda Na bölü 10 şeklinde gelmez mi? Gelir. Yani cevabımız ne olacakmış? B seçeneği olarak karşımıza gelecekmiş. Geldim 5'e. Diyor ki burada da Avogadro sayısı kadar atom içeren. Ha, bak şurada bir kelime kullanmış. Avogadro sayısı kadar. Avogadro sayısı ne kadardı? Na kadardı. Değil mi? Na yani 1 mol atom içeren diyebilir misin? Diyebilirsin. Cümleye ama dikkat et. Bu bileşik 1 moldür demiyor. 1 mol atom içeriyor diyor. O zaman benim kullandığım şu SO3'ün, bak SO3'ün komple bileşim molünü biliyor muyum? Bilmiyorum. Yani X mol diyebilir miyim? Bunun içeride atom sayısından bahsediyor bana. 1 mol bileşikte 4 mol atom var mı? Var. Bende kaç mol bileşik var? X mol. O zaman 4x mol atom içerir. Yani 1 mol atom içeriyor. 4x'in eşiti neymiş o zaman? 1. X dediğim şey 1 bölü 4'ten kaç geldi? 0,25 mol şeklinde karşımıza geldi. Soru bana ne diyor? Bu gazı kaç tanedir? Bulduğum mol sayısına 0,25 çarpı Na. Bu kadar basit. Yani 0,25 çarpı Na dersem içeride SO3 gazının tanesini bulmuş olurum. Geldim 6. soruya. Diyor ki 1 gram karbondioksit kaç tane molekül içerir? Ha, şimdi ilk önce şöyle yapalım mı? 1 gram ilk önce kaç mol onu bulalım mı? Nereden bulacağım? N eşittir M bölü MA'yı kullanalım. M bölü MA. Burada dedi ki 1 gram bölü karbondioksitin atom ağırlığı ne olacak? 2 çarpı 16 32. 12 daha 44. O zaman 1 bölü 44 mol olduğunu buldun mu? Adam sana ne diyor? Kaç tane moleküldür diyor. O zaman çarpı Na tane diyeceğiz. Yani çarpı Na dersem de mol Avogadro'yu çarpınca Na bölü 44 tane molekül içerdiğini söylemiş olacağım. Yani cevabımız nerede yer alıyor? C seçeneğinde yer almış olacak. Geldim 7. soruya. Diyor ki 1 gram C3H4 kaç tane hidrojen atomu içerir? Amacım gene ne? Bu 1 gramın kaç mol ettiğini bulmak. Peki nasıl bulacaktım?
N eşittir M bölü MA'yı gene kullanıyorum. Bakın sürekli yazıyorum farkındaysanız. Aynı şekilde siz de mutlaka yazın. Burada bana verdiği adam 1 gram bölü atom ağırlığına bakalım mı? 3 çarpı 12 36. 4 daha 40 yaptı mı? O zaman burası ne oldu? 1 bölü 40 mol etti. Yani 1 bölü 40 ne demek gençler? 1 bölü 4 desen 0.5. Hatta dur hiç bölmeyelim onu. Çünkü kesirli bırakmış. Aynı şekilde kalsın. 1 bölü 40 ney bu? Mol olarak kalsın. Mol olarak getirin. Bana ne diyor? Kaç tane hidrojen atomu içerir? Şimdi diyorum ki ben 1 bölü 40 mol kimden bahsetti bileşikte? C3H4. İçerdiği hidrojen atom sayısını istiyor senden. Diyorum ki bak 1 mol bileşikte 4 mol hidrojen var mı? Var. Hapşuramadım. Gençler yıldız atın. Demek ki sorunun gelme olasılığının olduğu bir yer daha yakaladık. Tamam mı? Bu sayede bütün soruları keşfedeceğiz inşallah. Geldim. 1 mol bileşikte 4 mol hidrojen vardı. Bende kaç mol bileşik var? 1 bölü 40 mol var hocam. Çarptığım zaman bunun içerisinde 1 bölü 10 mol hidrojen olduğunu buldum. Bak mol hidrojen. Benden ne istiyor? Kaç tane hidrojen? Çarpı Na dediğimde ne olacak? Na bölü 10 olacak. Yani cevabım ne geliyormuş? A seçeneği olarak karşımıza çıkacakmış. Geldim 8'e. 1 gram C3H4 kaç tane atom içerir diyor bu sefer de. 1 gramı gene aynı şekilde yapacağım. N eşittir M bölü MA diyorum. Yazalım tekrar. M bölü MA eşittir. Burası 1 bölü. Bakın 3 çarpı 12 36. 4 tane dedik 40. 1 bölü 40 mol ettiğini söyledim bunu. Bana bileşikten bahsediyor. Bu ne? C3H4 bileşiğinden bahsedeceğim şimdi. Bana kaç tane atom içerdiği ile ilgili bilgi sormuş. Bu bileşiğin şöyle tamamını alacak olursam 4 burada 3 burada toplamda 7 mol atom var. Bende kaç mol bileşik var? 1 bölü 40 mol var. Ben bunun içerisinde 7 bölü 40 mol atom olduğunu söyledim mi? Söyledim. Bana kaç tane atom vardır derse Na ile çarpın. 7 çarpı Na bölü 40 çıkması lazım. Yani 7 çarpı Na bölü 40 gelirse de içerisinde kaç mol atom olduğunu keşfetmiş olursunuz. Geldim 9'a. 3 tane C3H4 molekülünde. Dur. Neden? Bak hocam tane vermiş. Ben taneye uyuzum. Ben grama uyuzum. Ben litre uyuzum. Neye geçmem lazım? Mole geçmem lazım. O halde şunu diyelim mi hemen? N eşittir. Verilen tanecik sayısını anda kime bölmen lazım? Avogadro'ya böleceğim. Peki burası ne olacak? 3 bölü Na ne oldu? Mol şeklinde karşımıza geldi mi? 3 bölü Na mol. Aldım cebe. Bu kadar. C3H4 molekülünde kaç mol karbon atomunun olduğunu söylüyor. Buranın C3H4 molekülü olduğunu söylüyorsun. Kaç mol karbon içerdiğini söylerken karbonu çektim. 1 mol bileşikte 3 mol karbon var. Bende kaç mol bileşik var? 3 bölü Na mol Bileşik var. Diyor ki kaç mol karbon atomu vardır? Bunun cevabı ne gelecek? 9 bölü Na mol karbon atomu olduğunu bulmuş oldum. Yani bunun cevabı neymiş? 9 bölü Na mol olarak karşımıza gelecekmiş. Peki devam ediyorum. 0,25 mol NH3 molekülünde kaç tane hidrojen atomu vardır? Şimdi şöyle yapalım mı? Molekülün komplesinin ne kadar olduğunu buldum. 0,25 buldum. Hangi moleküldü? NH3 molekülüydü. Bunun içerisindeki kimi istiyor senden? Hidrojen atomunu istiyor değil mi? Şöyle geleceğim. 1 mol bileşikte 3 mol hidrojen var mı? Peki bende kaç mol bileşik var? 0,25. 0,25 molünde dersem 0,75 mol içerisinde hidrojen atomu olduğunu buldum. Soru bana diyor ki kaç tane hidrojen atomu var? O zaman 0,75 çarpı Na. Yani cevabımız ne gelecekmiş? 0,75 çarpı Na dersem kaç tane olduğunu bulmuş olurum. Amacım hep molü bulmak. Geldim 11'e. Na tane atom içeren. Durdum. Şu kadar tane. Bu kadar tane. Tane ile ilişkin var mıydı? Yoktu. Hemen ne yapmam lazım mol sayısı için? Mol sayısı eşittir. Verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına bölüyordum. Tanecik sayısı Na bölü Avogadro sayısı ne? Na. Eksi gittiği zaman bunun cevabı 1 mol atom içerene döndü mü? 1 mol atom içeren N2O3 kaç moldür diyor. Diyorum ki bak ben şu N2O3 dediğim adamın komplesinin molünü bilmiyorum. Yani burayı X mol olarak hesapladım. Dedim ki şunun içerisindeki atom sayısını bulmak için 1 mol bileşikte 5 mol atom var. Bende kaç mol bileşik var? X mol var. 5x mol oldu. Bunun içerisinde ne olduğunu buldum? 1 olduğunu buldum. X dediğim şey kaç geldi? 1 bölü 5 yani 0,2 mi oldu? 0,2 mol şeklinde karşımıza geldi. Şıklara baktığımızda 0,2 mol karşımızda yok. O zaman ne yapacağız? Eski haline döndüreceğiz. Yani bölünmemiş hali olarak düşün. X eşittir ne geldi? 1 bölü 5 şeklinde karşımıza geliyor. Yani cevabımız D seçeneği olacakmış. Geldim 12. soruya. Diyor ki bir tane. Durdum. Devam ettirmiyorum hocam. Niye? Hemen taneyi mole çevireceğim. N eşittir. Artık direkt yazıyorum. 1 bölü Na ne olduğunu buldum? Mol olduğunu bulmuş oldum. Tamam hocam. Burası 1 bölü Na molmuş. Demir atomu kaç AKB'dir? Aha yakaladık. Neden? Şimdi ben şunu söylüyorum. 1 mol demir, 1 mol ya da Na tanesi. Bak 1 mol Na tane demek ya. Kaç gramdır dersen burası ne geliyor? 56 gram şeklinde geliyor. Peki ben Na tane demir yerine bir tanesini bulmak istersem, bir tanesini bulmak istersem burası ne oluyordu? 56 bölü Na gram geliyordu değil mi?
Peki diyoruz ki 56 bölü Na gram yerine biz aslında ne yazıyoruz? 56 AKB. 56 AKB. AKB gördüğümüzde silip ne yapıyorduk? 1 bölü Na gram yazıyorduk. O zaman bunun kaç AKB olduğunu söylersem 56 AKB şeklinde karşımıza gelmiş olacak. Geldim 13'e. 1 mol demir atomu kaç AKB'dir? Şimdi 1 molünü söylüyor. Yani Na tanesini söylüyor. Biz diyoruz ki bak bir tanesi demir atomu 56 AKB. Peki Na tanesi olursa ya da şöyle AKB yerine bunu şöyle de yazabiliyoruz ya. 56 bölü Na gram şeklinde geliyoruz. Her iki tarafı da Na ile çarparsam Na tanesi kaç gelecek burası? Na ile çarptığım zaman şunlar birbirini götürmüş olacak. 56 gram şeklinde gelmiş oluyor değil mi? O zaman kısaca şöyle diyebilir miyim? 1 mol demir atomu kaç AKB'dir derse 56 çarpı Na AKB'dir. Niye? Çünkü bak çarpı AKB diyorsun ya AKB. AKB yerine aslında 1 bölü Na gram yazıyorsun. NA'lar birbirini götürdüğü zaman 56 gram geliyor. Yani 56 gram getirebilmen için 56 çarpı Na AKB olarak gelmiş olacak. Ya da şöyle düşün. Bir tanesi 56 AKB ise Na tanesi 56 çarpı Na AKB olarak düşünebilirsin. Yani cevabımız C seçeneği. Geldim 14'e. Altının atom kütlesi M'dir. Buna göre bir altın atomu kaç gramdır şeklinde söylüyor. Şöyle diyelim, altın atom kütlesi. Atom kütlesi demek ne demek? Hocam 1 mol altından bahsedersem bunun M gram olduğunu söyleyebilirim. M gram. Bana diyor ki bir altın atomu. Vermediyse burada ne demektir? Bir tane. Ha, hocam bak 1 mol altın atomu M gramsa aslında ben şöyle de diyebiliyor muyum? Na tane altın atomu o da M gram. Niye? Çünkü Na demek 1 mol demek. Adam sana diyor ki buna bir tanesinin kütlesini söyle. Bir tanesi ne kadardır diye söyle diyor. Karşıya attığımız zaman X dediğimiz şey kaç gelecek? M bölü Na gram şeklinde karşımıza gelmiş olacak. Demek ki bu kaç gram olmuş olacak? M bölü Na gram olarak, yani C seçeneği olarak karşımıza gelecek. Geldim 15'e. Çinkonun atom kütlesi 65 ve Avogadro sayısı Na olduğuna göre Na bölü 65 aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi şöyle söyleyeyim. Çinkonun atom kütlesi 65 ne demek? Yani ben 1 mollük çinkonun atom ağırlığının 65 gram olduğunu söyleyebilir miyim? Avogadro sayısı da Na. Şimdi diyor ki öyle bir yapı gelsin ki Na bölü 65 gelsin. Na bölü 65. Peki ben bunun yerine şöyle bir şey diyebilir miyim?
Na tane, bak Na tane çinko, o da 65 gram gelmez mi? 65 gram gelir. Şimdi öyle bir içler dışlar çarpımı yapmış ki 65 aşağıya gelmiş. Yani ben aslında neye çıkartmam gerekiyor? Şöyle değil mi? Bir tanesi kaç gramdır desem içler dışlar çarpımından kaç gelmesini beklersiniz X'in? 65 bölü Na gelmesini beklersiniz değil mi? Aa, istediği şey de şu değil mi? 65 bölü Na, lan ters getirdik durun. O zaman yanlış yerlerini yapacağız. Şöyle yapalım. Şunu sildim. Buraya getirdim. Hemen geleyim tekrar kalemle. O zaman diyelim ki 1 gramı kaç tanedir diyelim. Tamam. İçler dışlar şu aşağıya da tekrar silelim. 1 gramı kaç tanedir dedik. Hemen aldım geri kalemi. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda ne gelecek? Burası Na bölü 65 şeklinde geldi. Bana söyledi de Na bölü 65 değil mi? Peki ben burada neyi bulmayı amaçladım? 1 gramının kaç tane olduğunu bulmaya amaçladım değil mi? 1 gramının kaç tane? O zaman geldim soruya. Bir tane çinko atomunun kütlesini mi hesapladım? Hayır. Peki 1 gram çinko atomunun sayısı. Aha yakaladık işte. 1 gramının kaç tane çinko atomu içerdiğini böylelikle bulmuş olduk. Devam edelim. 1 mol çinko atomu sayısı 1 mol değil zaten onu söylüyor. Na tane çinko atomu kütlesi değil, 1 mol çinkonun kütlesi değil. Yani cevabımız ne olacakmış? 1 gramındaki kaç tane çinko atomu bulunduğunu bulmayı hedeflemişiz. Geldim 16'ya. Bir tane X atomu 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 gramdır. Buna göre X atomunun mol kütlesi kaç gram bölü moldür? Şöyle diyelim mi gençler? Bir tane ben mole çevireyim mi? N eşittir bir tane bölü Avogadro sayısı NA'ya bölersem 1 bölü Na mol dediğim adam 5 çarpı 10 üzeri eksi 23 gram gelmedi mi? Geldi. Bana istediği şey ne? 1 bölü Na molü değil. Diyor ki mol kütlesi, yani 1 molünün kütlesi. 1 molünün kütlesi için benim burada neye geçmem lazım? Avogadro sayısına geçmem lazım. Peki şöyle yapalım mı? Her iki tarafı Na ile çarparsam, buraya Na ile çarpsam NA'lar götürdü. Cevap ne geldi? 1 mol geldi. İstediğim birim bu. Buraya da aynı şekilde Na ile çarpsam ki NA'yı diyor ki sana şöyle kabul et. 6 çarpı 10 üzeri 23 kabul et diyor. 6 çarpı 10 üzeri 23'ler birbirini getirdi. 6 ile 5'i çarptım kaç oldu? 30 gram geldi. Demek ki bunun 1 molün kütlesi ne kadarmış? 30 gram olarak karşımıza gelecekmiş. Cevabımız C seçeneği olacak. 17'ye geldim. Avogadro sayısı Na ile gösterilmektedir. 2 çarpı Na tane oksijen atomu içeren madde aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk olarak şöyle yapalım mı? 2 çarpı Na tane diyor. İlk önce bir molüne çevirelim mi bunu? Yani kaç mollük bir adamdan bahsediyor? N eşittir. Verdiği şey 2 çarpı Na tane bölü Avogadro sayısına bölersen bunun aslında 2 mollük bir şey olduğunu söylüyor. Bana ne diyor?
2 mol oksijen atomu içeren. Bak bileşik 2 moldür demiyor. İçeride oksijen atom sayısı 2 moldür diyor. Peki bakıyorum birinciye. Bir tane demiş. Böyle Na dediğin zaman 1 bölü Na mol oldu. Çarpı 2 deyince 2 bölü Na mol oldu. Etti mi? Etmedi. Gitti. 2 mol gerekiyor bana. Bak bir tane demiş. Bölü Na deyince 1 bölü Na mol oldu. 3 ile çarpmaz. 3 bölü Na mol oldu. Bana 2 mol gerekiyor. Gitti. Geldim şuraya. 1 mol demiş. Çarpı 1 dersen 1 mol oksijen atomu içeriyor. İşime yaramadı. Gitti. 1 mol karbondioksit demiş. Bak dikkat et. 1 molün içerisinde şöyle gidersen 1 mol bileşikte 2 mol var. Bende kaç mol var? 1 eşittir 2. Aslında aradığım cevap Denizli'ymiş. Devam edeyim. Diğerine bakalım. AKB görünce ne yapıyorduk? Siliyorduk. 16 bölü Na gram şeklinde karşımıza getirmiş oluyor muyduk? Peki oksijenin kütlesini biliyorum. 32 olduğunu biliyorum. Bölü mol kütlesinde 32 deyince 1 bölü 2 Na geliyor. 2 ile çarparsan yine gelmiyor. Yani aradığımız seçenek neymiş? Denizliymiş. Soru kökünde şuna çok dikkat et. Bana komple bileşim molekülünü vermemiş. Bana istediği şey ne? Oksijen atomu içeren maddeyi söylemiş. Ne kadarlık? 2 molük olduğunu söyleyecek. Geldim 18'e. 18 gram karbon atomu içeren C6H10 molekülü kaç tane hidrojen atomu içerir? Varan 1. Önce bir bileşiği yazıyorum. C6H10. Yazdık hocam. Bileşin komplesi molünü biliyor muyum? Bilmiyorum. Yani buraya x mol dedim. Amacım bu. Bana geçiş cümlesi olarak karbon vermiş. Ben diyorum ki bunun normalde 1 mol bileşikte kaç mol karbon var? 6 mol karbon var. Bende kaç mol bileşik var bilmiyorum. X mol. Şimdi artık ben molünü biliyorum. 6x molmuş. Karbonun gramına geçmek için bir de kimle çarpıyorum? Atom ağırlığıyla. Atom ağırlığı kaç? 12 ile çarparsam karbon atomunun kaç gram olduğunu bulurum. Adam sana söylemiş 18 gram. O zaman 18 diye yazdım buraya. 6 ile 18 sadeleştirdim. Burası kaç kaldı? 3 kaldı. 3 ile 12'yi sadeleştirdim. 4 kaldı. X dediğim şey ne geldi buradan? 1 bölü 4 yani 0,25 mol şeklinde karşımıza geldi. Aldım bunu cebe. Tamam, 0,25 mol. Kim? Bileşin tamamı. Bu molekül kaç tane hidrojen atomu içerir? Hemen şurada maviyle çekeyim olmazsa. Artık bileşin komplesi molünü biliyorum. 1 mol bileşikte 10 mol hidrojen atomu var. Çarpı. Bende kaç mol bileşik varmış? 0,25 mol varmış. Çarpı Na dersem kaç tane olduğunu yakalamış olurum. Peki Na ile çarptığım zaman burası ne olacak? 2,5 çarpı Na şeklinde karşımıza gelmesi lazım. Yani cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkar. Geldim 19. soruma. Şöyle kırmızımızı geri alayım. Şu kadar tane. Durdum. Neden? Tane ile ilişkim yoktu. Avogadro'ya bölecektim. N eşittir 3,01 çarpı 10 üzeri 23 bölü Avogadro sayısı neydi? 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tü. Şu ikisi birbirini götürdü mü?
Şunu götürdüğüm zaman 1 bölü 2 geldi mi? 1 bölü 2 dediğin şey de 0,5 mol olarak karşımıza çıkacak mı? Yani 0,5 mol karbondioksit molekülünden bahsediyor. Ne kadar mol? 0,5 yakaladık. 1,5 mol atom içerir. Şimdi bak 1 mol bileşikte kaç mol atom var? 2 burada, 1 burada, 3 var. Bende kaç mol bileşik var? 0,5. 0,5 çarpı 3'ten ne geldi? 1,5 mol atom içerdiğini gördüm. Avogadro sayısı kadar oksijen atomu içerir. Şimdi diyorsun ki, hatta onu şöyle göstereyim. 0,5 mollük bir bileşik olduğunu buldun mu? Kim? Karbondioksit. Buraya geldiğim zaman 1 mol bileşikte 2 mol oksijen var. Bende kaç mol var? 0,5 mol var. Çarptığım zaman bunun içerisinde 1 mollük oksijen atomu içerdiğini söyledim. Hocam o zaman Avogadro sayısı ne demekti? 1 mol demekti. O zaman 1 mol oksijen atomu Avogadro sayısı kadar oksijen atomu demektir. Yani cevabımız E seçeneği şeklinde karşımıza gelecekmiş. Geldim 20'ye. 0,2 mol SO2'nin içerdiği atom sayısı kadar atom içeren NO gazı için. Şimdi geldim. 0,2 mol kimden bahsediyor gençler? SO2 diyor. İçeride atom sayısı kadar. Bunun içeriği ne kadar atom içeriyormuş? 1 mol bileşikte 3 mol atom var. Bende kaç mol bileşik var? 0,2 mol var. Çarptığımız zaman ne gelecek burası? 0,6 mol atom içerdiğini gördüm. Sonra diyor ki bak, bunun içeride atom sayısı kadar, yani 0,6 mol kadar atom içeren NO. Şimdi hemen NO'ya geldim. NO'nun bu sefer kaç mol olduğunu bilmiyorum. Ama ne kadar atom içerdiğini söyledi sana. 1 mol bileşikte 2 mol atom var mı? Bende kaç mol var? X mol var. Ne kadar atom içeriyormuş? Bak bunun kadar. O zaman 0,6 mol içeriyor diyorsun. X dediğim şey kaç çıktı? 0,3. Demek ki bu bileşik ne kadarmış? 0,3 molmuş diyorum. Şimdi geldim buraya. Normal koşullarda şu kadar litre hacim kaplar. Bulmak için ne yapıyorum? Mol sayısıyla 22,4'ü çarparak hacmini bulabiliyordum. Yani 0,3 ile 22,4'ü çarptım ben. 3 ile 4'ü çarptım 12'nin ikisi elde var 1. 3 ile 2'yi çarptım 6 1 elde 7. 3 ile 2'yi çarptım 6. 1 virgül burada, 1 virgül burada. Daha sonra şöyle 1 burada, 1 burada, 2 virgül kaydığında 6,72 litre hacim kaplar. Doğru bir bilgi geldi. 0,6 mol oksijen atomu içerir. Bileşiğe hemen geldim. Bileşik ne kadardı? 0,3 mol çıktı değil mi? Şuraya yazayım hatta onu da. 0,3 mol kimden bahsediyorum? NO'dan bahsediyorum. İçeride kimi söylüyor? Oksijen atomu. 1 mol bileşikte 1 mol oksijen var. Bende 0,3 var. O zaman 0,3 mol oksijen içerdiğini söylersin. İkinci cümlen yanlış oldu. 0,6 tane atom içerir. Diyorsun ki 1 mol bileşikte 2 mol atom var. Bende 2 çarpı 0,3'te 0,6 mol atom içerir. Bak mol atom içerir. 0,6 Çarpı Na tane atom içerir. 0,6 tane değil, çarpı Na demesi lazım, gitti. O zaman hangisi doğru çıktı? Sadece 1. Yani yalnızca A seçeneği olarak gelmiş oldu. Evet gençler, ilk 20 sorumuzu tamamladık. Bundan sonraki testimizde de 18 soru var. Yani bol bol alıştırma yapıyoruz, iyice pratik kazanıyoruz. Kolaydan başlayıp zora doğru ilerletiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bir sonraki testimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.